Gölyazı'nın lezzetli yemeklerini hazırlamaya devam ediyoruz sizler için. Perihan ablayla tuttuğumuz balıklardan çorba yapacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Perihan ablacığım.
Nasılsın Turgay Bey?
Vallahi yordun biraz beni sen bugün o balıkta. Bütün ağı ben çektim Perihan abla.
Evet, evet.
Bunun adı ekşili mi?
Bunun adı ekşili çorba diyoruz.
Ekşili çorba. Hangi balıktan yapacağız?
Balık çorbası, turna.
Bu turna da ne bereketliymiş.
Tuttuğumuz turna. Evet, kızartması, ekşilisi.
Her şey çok lezzetli. Turna çok güzel bir balık. Sazan da öyle burada yetişen ama. Yani Ulubat'ta çıkan sazan balığı çok lezzetli oluyor.
Evet, evet. Evet.
Suları soğuk olduğu için. Malzeme listemiz. Ekşili turna balığı çorbası için.
Soğanımız var, domates, kendi yaptığımız salçamız var, tuz, tuzumuz var.
Onu gösterebilir miyim? Salçanın güzelliğine bakın, rengine. Malzemelerimiz bu kadar.
Bu kadar.
Tenceremizin altında da sıvı yağ var.
Evet.
Altını yakıyoruz ve hazırlamaya başlıyoruz.
Hemen.
Salçamız da biraz kavruldu. Domates salçası, ardından balıklarımızı bütün bütün koyuyoruz.
Domates salçamız. Evet, bütün bütün atıyoruz.
Ya bütün dediysek biz onları böldük.
Tabii ki böldük.
Çorbamız hazır.
Hazır.
Artık kaynayacak.
Piştikten sonra bir limon, yumurtanın sarısı terbiyesini yapacağız.
Aa, ayrı bir yerde mi yapacağız onları?
Terbiye. Ben onu ayrı bir yerde yapacağım.
Ayrı bir tavada.
Onun üzerine dökeceğiz. Servis hazır.
O kadar.
O kadar. Afiyet olsun.
Onları yaparken yine bağlanırım sana orada.
Tamam.
Şimdi Hasibe ablamla orada acaba ne yapacağız? Merak ediyorum. Şu an hiçbir şey anlayamadım.
Kuluka.
Tatlı gibi geldi ama bana malzemelerden.
Kuluka. Kuluka yapacağım.
Kulu kulu kulu.
Kuluka.
Kulu kulu.
<laughs> Kuluka yapacağım.
Kuluka. Kuluka.
Evet.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Çorbamız tamamlanıyor. Altı kısılıyor. Pişiyor.